Yine de arkadaşlar.
Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Sümeyra burada beni güldürüyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, İnşallah iyisinizdir canlarım. Ee, Sümeyra gelmiş şimdi beni güldürdü de kusura bakmayın güldüm şimdi. Ee, bugün sizlerle beraber mantı yapacağım. Mantının malzemesi un, tuz, yumurta. 3 tane yumurta.
Şu anda o bilgi.
Önce şöyle bir havuz yapacağım.
Sus ablacığım.
Ha, ah, sus.
3 tane yumurta kıracağım. Unumu ölçmedim kaç tane çıkarsa.
Ayaz da var. Ama Ayaz var. Şey, Ayaz beni sinirlendiriyor biraz. Ne?
Sümeyra sen de yapar mısın?
Ne?
Şey mantı.
Evet.
Biraz da tuz ekleyeceğim. Bugün mantımızı Sümeyra yapacak teyzeleri.
Evet. Ben anneme yardım edeceğim akşamleyin.
Şöyle iki buçuk tatlı kaşığı şey e, tuz ekledim.
Ne yapar?
Şimdi suyumuzla beraber yoğurmaya devam başlayacağım. Önce yumurtalarımı biraz şöyle hafif şey yapayım.
Ben de yapacağım.
Sümeyra bükecek mantımızı. Hamurumu yoğurayım. Dinlenmeye bırakacağım. Sonra iç harcını hazırlayacağım. Bayağı bir katı hamur olacak. Mantının hamuru katı olması lazım. Güzel olması için katı olacak. Güzelce dinlenecek. Hafif tuzu belli olması lazım.
Ben de yapacağım. Ben de. Ben de.
Hani erimemesi için.
Ben de yapacağım.
Tamam sen sonra.
Tamam kızım sen de bükeceksin. Dur bir hazırlayalım da.
Ha, tamam. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Hadi selam ver teyzelerin ablalarına.
Hı?
Ablalarım teyzelerim ne yapıyorsunuz de.
Teyzelerim, ablalarım ne yapıyorsunuz?
İyi misiniz de.
İyi misiniz?
Sizleri seviyorum de.
Sizleri seviyorum.
Hı. Başka ne diyeceksin?
Sizi seviyorum.
Ha?
Sizi seviyorum.
Başka?
Başka?
Halama destek olun.
Sizi öpüyorum.
Ha, aferin kızıma benim. Halama destek olun de.
Halama destek olun.
Beğeni, beğeni yapın de.
Zıplama düşer.
Beğeni yakın.
Ha. Başka? Abone olun de.
Abone olun. Şu anda sesim değişik geldi ya.
Bayağı katı olacak arkadaşlar hamurum.
Neyse.
Ben hamurunu biraz yoğurayım. Ondan sonra görüşürüz, görüşürüz canlar.
Ben konuşuyorum, sen konuşma.
Arkadaşlar hamurumu bu şekil yoğurdum.
Hayır.
Bayağı bir sert hamur oldu.
Tamam tamam.
Şimdi bezeleri ayıracağım.
Merhaba arkadaş.
Dinlenmeye o şekil bırakacağım.
Tekrar döndük.
Tekrar dönmüş.
Neyse, bir şey olmaz.
Buse de burada bu arada.
Sü- Sümeyra da burada.
Sümeyra da burada.
Ayaz da burada.
Şu hafif.
Can abim de burada. Herkes var.
Ayaz'la ne yapıyorsun sen Sümeyra?
Oyun oynuyoruz. Falan filan bir şeyler yapıyoruz işte. Bir şeyler. Bir şeyler falan yapıyoruz.
Mantının hamuru güzel dinlenir. Daha doğrusu hamurların hepsi aynı.
Hamurların hepsi biraz daha güzel olur.
Güzel dinlenirse iyi daha iyi olur yani. Hamur işleriniz daha güzel olur.
Daha güzel olur. Daha fa- faydalı olur.
Daha faydalı olur diyor.
Daha meyveler daha faydalı olur. Her şey faydalı olur. Ama
Bak teyzeleri e, Sümeyra ne güzel şey veriyor bize. Tarif veriyor.
ama ama yıldızlar da
Oynatma bak şeyi oynatma. Video, şey, e, telefon oynatma bu Sümeyra.
onlar yıldızlar falan onlar onlar hiç zararını vermiyorlar. Çünkü Allah insanları koruyor. Canavarları da koruyor. Bir de başka yıldızları da
Ayaz.
Katı olduğu için altları
koruyor.
Ayaz ne yapıyor?
çok şey yapmıyor.
Ne oldu? Gel.
Bu şekilde yapacağım arkadaşlar.
Ayaz'ın oyun saati geldi.
Üzerine birazcık un sepeleyeceğim.
evet.
Şöyle bir tane temiz naylonumuzu şu şekil koyacağım.
O yüzden hadi geldi. Merhaba.
Sümeyra değme şeye, video ya değme şey. Ağzını kapatacağım. Böyle dinlenmeye bırakacağım canlar.
Bir de dinlenmeyi bırakacağız.
Bu şekilde dinlenmeye şimdi biraz sonra <laughs> iç harcını hazırlarken görüşürüz canlar.
Şimdilik görüşürüz.
Ayaz'a küstün mü prenses?
Arkadaşlar şimdi iç harcını hazırlayacağım. Şuna dar geleceği için tekrar şey yapacağım.
Tamam küs aşkım benim.
Bir tane soğan doğradım.
Saçını bağlayabilir miyim?
Yarım kilo kıymam var.
Bana bir sarıl.
2 çay kaşığı pul biber.
Hadi şöyle açalım.
1 çay kaşığı toz biber, kırmızı toz. 1 çay kaşığı karabiber. Şöyle yarım çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bunu güzelce yoğuracağım canlar. İç harcımız bu şekilde olacak. Soğanı doğradım, rendelemedim. Sula, sulanıyor soğan ya. Pek şey yapmıyorum. Böyle daha güzel oluyor.
Şunu tutar mısın?
İnce ince kıyıyorum.
Şunu.
Güzelce bunu yoğuracağım.
Ay. Evet.
Onu koparttın mı?
Evet. Ver bakalım.
Niye?
Yanlışlıkla.
Değişik bükeceğim. İri iri yapacağım. Ufak mantılardan yapmayacağım. O şekilde. Soğan e, iri de olsa fark etmez yani bir şey olmaz. Küçük büktüğümüzde şey yapıyor da bükerken hani yırtma falan delme falan oluyor. Hamuru da. Ha, bu büyük de bir şey olmuyor. Ha, iç harcımızı bu şekilde yoğurdum canlar.
Dur aşkım olmaz.
Şimdi hamurumuz dinlensin. İç harcımız da biraz her şeyin içine iyice güzelce her şeyi alsın. Yapım aşamasında görüşürüz.
Ben de yapacağım.
Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Şimdi açmaya başlayacağım.
Ben de yapabilir miyim?
Tamam açsın mı?
Ben de
Sümeyra sen açamam kızım şimdi açamam.
açarım. Ne oldu ki?
Hamurumuz güzel dinlenmiş. Buse ile beraber bükeceğiz. Buse bir selam ver.
Evet teyzemle beraber bükeceğiz bugün.
Takip.
Ben de ben de yapacağım.
Takipçilerimize selam ver. Sümeyra da yapacak teyzeleri.
Hı hı.
Tabi yapsa, ya- yapsa kaçar da.
Kollarımı da çemledim. Ama yapmazsa kollarımı çemlemem.
Kollarını çemlemiş. Şimdi yardım edecek.
Çünkü gelmesin diye. Başka üstüm yok.
Evet üstün kirlenirse yok üstün burada. Çamaşırların yok burada.
Hı hı. Çünkü bura benim mi evim sanki?
Hamurumuz, mantı hamuru ne kadar sert olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Hamurumuz şu anda güzel dinlenmiş.
Şu an <laughs> şey benimki beni götürüyor.
Sümeyra mantı yiyecek değil mi?
Hı hı.
Şimdi mantı yapacağız. Mantı yiyecek teyzeleri Sümeyra.
Az mı seviyorsun çok mu seviyorsun?
Çok. Ama evet.
Çok mu seviyorsun mantıyı?
Ama ben yapacağım. İnanmıyorum ki.
Hamuru devamlı şöyle kıyılarına basmamız lazım.
Çok büyük yapacağım bu masayı.
Ortası zaten kendiliğinden açılır. Kıyılarına.
Ben yapacağım.
Azıcık dur Sümeyye.
Ama bir tanesini ben yapacağım.
Tamam bir tanesini sen açacaksın.
Üç tane mi oldu?
He, üç bezemiz var.
Böyle mi var?
Evet, evet.
Başka yok.
Yok.
Yetmez mi?
Yeter.
Yeter diyor.
Birini sen yiyebilir misin?
Evet. İki tanesi nasıl yiyeyim ya?
Yemez misin?
Yok. Sadece dört iş, iş, ta, iki tane insan vardı. Onu kim yiyecek?
Söyle hadi teyzelerim ben mantıyı çok seviyorum de.
Teyzelerim ben mantıyı çok seviyorum.
Halama söyledim yapıyor halam de.
Halama söyledim, halam yapıyor.
Ha, halam benim için mantı yapıyor de.
Halam benim için mantı yapıyor.
Onu çok seviyorum.
Onu çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ayaz'ın girdiği yere bak.
Ayaz'ın yeri.
Şuraya yatmış daha.
Olsun yaz.
Hı hı. Yine de mantıyı çok, çok sevmezse sevmesin. Severse sevmesin. Severse sevmesin.
Bak hamurumuz ne güzel olmuş gördün mü? Sapsarı. Yumurtadan.
Güzel mi Sümeyra?
Aha.
Beğendin mi? Başka neleri seversin?
C'leri falan.
Neleri?
Mesela yumurtayı sevmem ya be beyazını.
Yumurtanın beyazını sevmiyor.
Mesela şeyleri de sevmiyorum.
Yeter.
Neleri?
Ona basmıyoruz. Buna basmıyoruz.
İnceliği bu şekilde arkadaşlar.
Buna bas.
Çok kalın da değil, ince de değil, orta.
Şu kırmızıya basmıyoruz.
Hayır.
Şimdi iri iri kare kare keseceğim.
Yok ona basmıyoruz ya.
Şu tarafına kes, şu tarafına kes.
Bir iri kes birazcık daha iri.
O,
Yetmez mi şu iriliği?
Hayır. Küçük.
Şöyle.
Hmm.
Ha, yan kestim.
o küçüğünü ben yapayım. Siz büyüğünü yapın.
Tamam, şimdi sen dur. Biz şöyle bir keselim.
Küçüklerini ben yapayım. Büyüklerini siz yapın. Olur mu
Tamam.
Tamam.
olmaz mı?
Olur.
Ama
Küçük mü oldu?
Olur ablacığım.
e, şu da yap.
Yok yok Süme elini çek. Dur onu boş ver ısırabilir. Dur Sümeyra ya.
Isınmaz. Ben onunla barıştım. Barıştım zaten.
Sen söylesene de ki Ayaz beni ısırıyor de.
Ayaz beni ısırıyor.
Ayaz'a kızın de.
Ayaz'a kızım. Kızsın. Şunu şuraya kessene şu tarafı.
Hı, Evet öyle.
Yeter mi bu?
Evet.
Bence.
Bu şekil yeter.
Biraz yan gittin herhalde.
Biraz büyük
Ayaz
Ya büyük değil de
yan mı oldu?
çekiyor.
yan oldu. Yoksa büyük oldu sanırım.
Vallahi herhalde gözümü alıyor gözümü. Tam şey yapamıyorum.
Hı, benim de. Ayaz değil.
Ayaz izliyor arkadaşlar.
Gözümü alıyor hamur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayaz izliyor. Ne olduğunu uçuyor. Yani adı uçuyor. Tam uçuyor.
Yapma. Sümeyra yapma. <laughs> Isıracak yapma.
Ayaz'ın canını sıkıyor. Ayaz da şey yapınca
Ayaz tut oğlum. Ayaz. Hayır Ayaz hayır.
Heh, bu şekil.
Ben sana demedim mi ısıracak diye.
Kıymamızı şöyle kenara alalım.
Isıracak diye
Koya koya yapalım.
Isırsın.
demedim mi?
Bu önce şuraya koyalım sonra
Isır.
Nasıl?
tahtanın üzerine önce koyalım büküp ondan sonra tepsiye dizeriz.
Hepsini koymayalım mı?
Yo yo aha şöyle elinle al al. Eğer sen şey yapmıyorsan ben yapayım bak. Arkadaşlar şöyle şu şekil şu şekil büküyorum. Bu şekil çevirip birbirinin üstüne koyuyorum şu şekil.
Al teyze.
O zaman yanına koy şöyle.
Çıkmıyor.
Şimdi bayağı bol koyuyoruz. Şu şekil. Bu şekil yapıyorum. Ters şöyle çevirip şu şekil desen veriyoruz.
Ee, iki tanesi sen yap. Abi.
Ayaz hayır.
Ayaz çekil. Ayaz.
O kıyım istiyor da olmaz.
Olmaz hayır.
Hayır Ayaz git.
Pişmeden yenmez.
Hayır. Et değil bu Ayaz.
Bu şekil arkadaşlar.
Mideni, mideni bulantır.
Ayaz hayır.
Ha.
Çekil oğlum bak.
Ayaz'ın sağ solu hiç belli olmuyor.
Çekil Ayaz. Ayaz hayır. Geç otur Ayaz.
Kıymayı vermiyorsun diye ısıracak biliyor musun?
Çekil annem hadi. Kenara çekil otur hadi. Ayıp ayıp bak teyzeler kızarsın Ayaz. Yapabiliyor musun Buse?
Evet.
Aferin Buse'ye.
Ama Ayaz bu nasıl? Şunu tutmasın.
Isırmaz ısırmaz. Sen elleme ısırmaz.
Ayaz yapma.
Şunu bir kenara çekin.
Ayaz çekil oğlum hadi. Ayaz. Bugün videomuz curcunalı geçiyor. Sümeyra var. Ayaz doldu.
Ayaz'ı da Çocuklar çocuk olmasın benimle.
Çocukla <laughs> Sümeyra o da bir çocuk.
Çocuk.
Ya olmasın ben küçük olsun ben ne ben büyüdüm ondan da.
Ama o da küçük ablası o da küçük. Evet sen büyüdün. Niye? O zaman niye çocukla çocuk olmasın diyor.
Evet.
Madem sen büyüdün.
O kendine diyorum. O kendi büyümedi ya. O küçük küçük ben küçük diyorum ona.
Ama yazık ona kızgın.
Evet.
Ayaz'la Ayaz diyorum ona.
Evet Ayaz daha küçük ablası.
Ayaz. Kıyma istiyor kıyma. Çiğ kıyma istiyor.
Hayır.
Köfteyi seviyor ya. Kıymayı görünce köfte zannetti. Mesela biraz sonra yaparım cücüm yavrum. Ben sana yaparım annem biraz sonra.
Bu kıyma köfte değil.
Evet ben sana köfte yaparım biraz sonra. Değil mi Sümeyra?
Hı hı.
Aa, Sümeyra abla sana köfte yapacak Ayaz. Sümeyra ablası köfte yapacak Ayaz'a.
Evet. Çünkü ben onun ablasıyım değil mi?
Evet.
Evet. Ben de senin ablanım değil
E, Buse ablası da.
Ben onun ablası, ben onun ablasıyım, sen de benim ablasın.
Evet.
Evet ablacığım.
Ayrı lan ayrı. Dediğim ayrı. Ben de yapıyorum bilmem de değil. Ama şu parmak şeyi sen yapacaksın. Bak al. Al.
Sen yapamam halam sen yapamam.
Ha. Yok sana vereceğiz. Sana vereceğiz.
Onu da uzun kesmiş biraz.
Evet. Ne biçim bir kesme var? Çok kesmiş.
Beceriksizim değil mi?
Aha, tabii beceriksiz.
Beceriksizsin diyor hala diyor.
Arkadaşlar bu beceriksiz.
Teyzelerim de.
Teyzelerim.
Arkadaşlar deme teyzelerim de.
Teyzelerim bu beceriksiz.
Halam beceriksizdi.
Halam beceriksiz.
Ben olsam güzel yaparım de.
Aha.
Öyle çökme üzerine çökme hamurum. Çökme bebeğim hamurun üzerine.
Ben hanımefendiyim hanım.
Hanım
Hanımefendiymiş.
Hanımefendiymiş bu teyzeleri hanımefendi.
Evet teyze.
Başka ne Sümeyra konuş hadi.
Teyzelerim ben yaptım bu hamuru.
Evet Sümeyra yaptı hamuru.
Başka?
Sizi çok seviyorum.
Başka?
Öpüyorum sizi.
Başka?
Hı, başka bir şey
Başka?
Buyurun gelin beraber yiyelim de.
demeyeceğim. Buyurun bera gelin beraber yiyelim.
Ben size servis yaparım de.
Ben size servis yaparım.
Hizmet ederim size de.
Hizmet ederim size.
Ben misafiri çok severim de.
Ben misafiri çok severim.
Buyurun gelin teyzelerim de.
Buyurun gelin teyzelerim.
Mantı güzel oluyor de.
Mantı güzel oluyor. Beğenmezseniz beğenmeyin gelin. Ayaz da gördü.
Beğenmezseniz beğenmeyin diyor. Gelin de diyor yiyin diyor e, teyzelere Sümeyra. Hep birlikte ye, yeriz de.
Ama beğenirseniz ya iyi.
Hı.
Çok sevdiyseniz yani. Teyzelerim.
Çok da sevdiyseniz yiyin teyzelerim diyor.
Şu pek olmamış ama.
Olabilir.
Tadı çok olabilir.
Biraz durduralım. Daha fazla sıkmayalım Buse. Biraz durduralım. Biraz sonra görüşürüz tekrar.
Tek
Arkadaşlar mantımızı büktük. Hazırladık. Mantımız bu şekil. Özbek mantısı diye geçiyor. Gül bahçesi gibi oldu gerçekten. Çok güzel oldu. Şimdi suyumuzu koyacağız. E, mantımızı haşlayacağız. Sunumunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar mantımız bir pişti. Özbek mantısı. Bu şekilde. Ben bir tanesini yoğurtlayacağım. Bir tanesini de sade öyle. Ha, e, kim nasıl yerse yani herkes zevkine göre
Evet.
ben yerim o yoğurdu.
yer. Üzerine şöyle biber, nane, sos yaptım.
Çok güzel oluyor.
Evet.
Birini bu şekilde, birinde sadece sos yapacağım. Hani yoğurtlu yiyen yoğurtlu yesin, soslu yiyen sade soslu yesin.
Evet.
İrem de geldi bu arada. İrem'imiz de burada.
Okuldan geldim. Ben.
Dur Sümeyra orayı öyle yapma. Şimdi arkadaşlar şu yoğurtlu gerçekten çok güzel oldu mantımız.
Evet, daha önceden denemiştim çok güzel.
Bunda sade yoğurtsuz, sade sosla. Herkes zevkine göre yiyebilir. Biz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi yiyecek olanlara afiyet olsun. <laughs> Yapacak olanlara kolay gelsin. Sümeyra ile e, Buse, İrem şimdi yiyecekler afiyetle.
Evet, babam da yiyecek.
Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone ol- olursanız sevinirim.
Like atın.
Yorumlarınızı yaparsanız, beğeni atarsanız sevinirim.
Ee, bugünlük videom bu şekilde umarım beğenirsiniz.
Ben istedim abla.
Tamam sus.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar öbür videomda arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Sümeyra bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Hoşça kalın abilerim, ablalarım.
Hoşça kalın.